Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Instagram'da keşfete videolarımız, fotoğraflarımız Instagram'da keşfete en hızlı bir şekilde nasıl düşer arkadaşlar, onu göstereceğim bugün sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir sürü video, bir sürü fotoğraf keşfette geziyor arkadaşlar. Bu etiket sayesinde biz yüzde yüz kesin bir şekilde güzel bir etiket bulursanız arkadaşlar yüzde yüz ve kesin bir şekilde keşfete fotoğraflarımız, videolarımız düşecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aşağıya verdiğim site linkine giriyorsunuz. Buraya mesela ne yazalım? Popüler bir konu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela mizah. Git diyoruz arkadaşlar. Bize burada arkadaşlar mizahla, mizahla ilgili bir sürü etiket verdi arkadaşlar şimdi. Bunlar hmm, popüler olan etiket listesi arkadaşlar. Mesela beğenmediğiniz arkadaşlar ya da başka bir şey olduğunda şöyle yakınlaştırıp çarpıya basarak silebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu kopyala diyoruz. Fotoğraf ya da video atarken bunu altına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve kısa bir süre içinde arkadaşlar fotoğrafımız ya da e, fotoğrafımız, videomuz keşfet listesinde yer alır arkadaşlar. Aşağıdan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.